Ağa, başka büyük yok. Hadi ağam, en büyük ağam. Poz yapıyor, tiyatro oynuyor herif, ağa çakmasın değil.
Ağanın durumu kötüdür.
Ezi ağayı.
Bence numara yapıyor.
Numarası kaldı mı ağa gidiyor.
Bıraksana ağayı lan! Ulan kaldır ağayı!
Gitti ziyafet.
Gitti yine gitti.
Ben dedim ki yenileceksin, o hayvan anladı yeneceksin. Bari ağayı gayrete getirelim, daha bitmedi. En büyük ağa, başka büyük yok. En büyük ağa, başka büyük yok.
Kazandık!
Başka büyük yok. En büyük ağa, başka büyük yok.
Kes lan!
En büyük...
Ağam, e, ziyafete başlansın mı? Çiğ köfteler yayılsın mı?
Başlatmayayım çiğ köftenizden. Kaya getir atımı.
Başdır ağam.
Gitti bizim ziyafet!